Ölürüm de böyle aşağılayıcı bir şey yapmana izin vermem.
Bunda aşağılayıcı olan ne? Ben sadece evleniyorum.
Oh Allah'ım, nasıl seni teskin edeyim ben? Bu onun kararı değil mi? Kapat şunu. Kimseyle konuşmuyorsun. Telefonunu kapat. Neden Iman? Neden kendi anne babanın saygısını ayaklarının altına alıyorsun? Eğer sadece boşanmanız gerçekleşseydi o zaman bile insanlara bazı bahaneler üretebiliriz. Ama eğer kayınbiraderinle böyle evlenirsen insanlar hikayeler yaratacaktır.
İnsanlar neden rahatsız olsun? Bu benim hayatım. İstediğim insanla yaşayabilirim.
Iman, sen bu toplumda yaşıyorsun. İnsanların sorularına cevap vermek zorundasın ve e, senden daha fazla suç bizim şerefimize gelecek. Biz seni böyle mi yetiştirdik kızım?
İnsanlar, insanlar. İnsanlardan neden korkayım? İnsanlar yüzünden karşıma çıkan fırsatımı tepeceğim ben.
Hayır, hayır. Ailenin saygısını tepmemelisin kızım.
Abla sana ne oldu? Böyle bir şeyi nasıl yaparsınız?
Ben nerede günah işliyorum ki? Beni neden anlamıyorsunuz?
Aman Allah'ım. Bu senin için daha iyi oldu değil mi? Sen ölür ölmez tabii ki.
Şimdi öldür beni. Dileğini yerine getir.
Abla sus artık. Annem hastalanacak. Biliyorsun ki tansiyonu var. Anne sen de sus artık. Babam bir gelsin. Onu ancak babam, babam yatıştırır.
Baban nasıl olacak? Tüm bunlara dayanabilecek misin he? Onaylanmamış bir ölümle ölecek.
Ne oldu böyle? Neden beni aceleyle çağırdın?
Kızınıza sorar mısınız? Sor ona. Ne yaramazlık yapacak, ne yapacakmış?
Iman ne oldu?
Bunlar küçük bir mesele için büyük bir yaygara kopardılar.
Küçük bir mesele mi? O bu senin için küçük bir mesele mi? O boşandıktan sonra kayınbiraderiyle evlenecekmiş.
E, bunun ne zararı var? Ben evlilik sözleşmesi yapıyorum. Kayınbiraderimle evlenmek neden günah? Bu kadar yaygarayı neden kopardınız?
O seni deli kız. O zaten evli, bilmiyor musun? O bir çocuk babası. Bunlardan hiçbir şekilde haberi yok değil mi?
Daniyal en başından beri bu evlilikte mutlu değil.
Sen ne saçmalıyorsun böyle? Aklın başında mı senin?
Aklım başımda. Hatta şimdi daha bile yerinde. Fasih'i hiç düşünmeden bağrıma bastım. Şimdi ise Daniyal'de çok büyük bir hayat arkadaşlığı görüyorum. Nesi var bunun?
Zırvalamayı kes artık!
Aa, ne yapıyorsun? Kendine hakim ol. Onunla sakin bir şekilde konuş. O yetişkin bir kız.
Neden onu el kaldırıyorsun söylesene.
Kararımı verdim. Beni vazgeçirmeye çalışıyor olabilirsiniz ama ben gidiyorum. Ve Fasih'le çok yakında konuşacağım ve boşanacağım. Hatta bugün.
Yani gerçekten her şeyi ailene mi bıraktın?
Ne sanıyorsun? Tabii ki konuştum.
Hayır diyorum çünkü seninle böylesine büyük bir aşamaya geçtik.
Konuşmak zorundaydım.
Peki o zaman cevapları ne oldu?
Aynı. Hiçbiri kararımdan hoşlanmadı. Kimin ne dediği önemli değil. Ben sadece kendi hayatımı kendim yönlendirmek istiyorum.
Şimdi ben de aynı şeylerle yüzleşmeliyim.
Evet, sıra sende. Bu konuyu bugün halletmelisin artık.
Ama bence bir araya gelmemize o kadar kolay izin vermeyecekler.
Bizim evli olduğumuz iki kardeş dışında.
Hoşlarına gitmeyecek. En azından o fakirlerin buna hakkı var.
Fakirler mi?
Evet, onların.
Bırak gitsin. Onlar bizim hayatımıza sebepsiz yere girdiler. Onlar da biliyorlar ki biz ikisini de sevmiyoruz zaten.
Tamam, bırak bunları. Bu çok mutlu bir an. Kutlama için tam sırası.
Nasıl?
Önce bir yere gideceğiz ve yemek sonrasında da alışveriş var.
Alışveriş? Neyi kutlayacağız?
Ben bugün sana çok güzel bir hediye vererek unutulmaz bir an yapmak istiyorum bunu.
Ah, önce tüm kavgalar yatışsın.
O zaman sana başka bir şey alacağım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Dünyanın en güzel kızı.
Aa, gidiyorum teyze. Bir saate kadar dönerim, merak etme.
E, kızım, neden bunu yapıyorsun? O da sana yardım etmeli, seninle gelmeli, öyle değil mi? Her şeyi tek başına yapman mümkün değil, öyle değil mi canım? Bunu niye yapıyorsun?
Sorun yok. Ben onun reddetmesine alışkınım.
Nasıl istersen.
Bu yüzden benimle gelmesi için sormuştum. Ama her zaman olduğu gibi çalışmayı bahane etti teyze. Biliyorum ne yapacağımı. Onun için bir şeyler alacağım teyze.
O da senin için bir şeyler yapmalı.
Onunla aynı adı taşıyoruz. Sadece bu benim için yeterli.
O da bu ilişkiyi anlamalı kızım.
Anlayacaktır.
Ne zaman bilmiyorum. Belki Sarim büyüyünce babasını düzeltir ha?
<laughs> Dinle, Rahmat'a uyanmasını söyledim ben. Sarim ve onu dersten önce hazırlayın. Çay saatinden önce döneceğim. Endişelenmesin.
Of, oh, hadi yolun açık olsun. Ben her şeyle ilgilenirim. Hadi git.
Teşekkür ederim teyze. Gerçekten çok iyisin.
E sen de çok iyisin. Güle güle hadi.
सुलझ तो सकती है डोर, लेकिन किसे मयस्सर है इतनी फुर्सत। गुबार हो जाएगा ताल्लुक, शरार हो जाएगी मोहब्बत। करम न कोई सितम रहेंगे, न तुम रहोगे न हम रहेंगे। ये जिंदगी जब तक रहेगी कसक रहेगी, कसक रहेगी।
जो मैंने है लिखी वफा की कहानी, सुने बिना ही मिटा रहे हो। उबूर करना मुहाल हो जैसे, फसील ऐसी उठा रहे हो। जो आखिरी सांस तलक रहेगी, कसक रहेगी, कसक रहेगी। करम
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
न तुम रहोगे न हम।